Merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, kanalların arkadaşlar eski kanal, şuradan direkt Google artı yazarsanız veya plus yazın abi. Google Plus yazarsanız burada gördüğünüz gibi Google Plus çıkıyor arkadaşlar. N D N N D N G Enes Batur'a bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle e, takip edelim hem de. Ee, arkadaşlar e, şimdi fotoğrafa şuradan bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk fotoğrafı bu arkadaşlar. Ben yani gerçekten güzel güzel ne lan? Güzel bir fotoğraf arkadaşlar. Hmm. Sonra arkadaşlar bunu biraz daha şey yapmış, biraz daha köşedeymiş, biraz daha yani almış arkadaşlar. Ee, sonra biraz daha gidelim. Sonra bir eski fotoğrafı da buymuş arkadaşlar. Şurada beyazlıklar kalmış arkadaşlar yaparken. Sonra arkadaşlar bundan bir önceki bu buymuş arkadaşlar. Bunu herhalde hatırlamayan yoktur. Bu vardı arkadaşlar. Sonra bundan bir önceki arkadaşlar bu vardı. Bunu da ben hatırlıyorum. Ee, bundan önce ama bu fotoğraf bayağıdır vardı arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsanız bu vardı. Sonra arkadaşlar bundan önce de bu vardı. Ama ben bunu çok hatırlıyorum diyemem. Herhalde bu arkadaşlar elli bin aboneyken, yüz bin aboneyken bu fotoğrafı vardı. Bu da arkadaşlar gerçekten efsane yani. Sonra arkadaşlar e, bu da gerçekten güzel. Ben beğeniyorum yani. Sonra e, bunu hatırlıyorum. Herhalde bu zamanlarda arkadaşlar tam herhalde e, New Day, New Game Baturay'la ayrılma dönemlerinde, ayrılma derken kanallara ayırma döneminde e, fotoğrafıydı. Sonra işte e, şehitlerimiz ölünce yaz fotoğrafı. Sonra bu. Sonra da bu arkadaşlar. En eski fotoğrafı bu. Gerçekten çok kaliteli ama arkadaşlar benim en eski fotoğraflarımı da size göstereceğim. Ben zaten size arkadaşlar Google Plus'tan girmeme gerek yok. Kendi hesabımdan bakabilirim. Sonra arkadaşlar ikinci olarak Turgut Ekin. Şöyle.
Çıktı arkadaşlar Turgut Ekim. Şimdi bakalım fotoğraflarına. Ve evet. İlk fotoğrafı, ay ilk fotoğrafı demişim. Şu anki e, ilk fotoğrafı arkadaşlar bu. En yeni fotoğrafı bu. Gerçekten çok güzel. Sonra arkadaşlar bu. Bunu ben hatırlıyorum e, arkadaşlar. Sonra bu Allah. E, sonra e, arkadaşlar sonra heh. Dur oğlum, çok mu geriye gittik? Sonra bu arkadaşlar, ben bunu hatırlıyorum. E, o zamanlar şeyi çekiyordu işte. Tekkit falan çekiyordu. Modlu Survivor'lar çekiyordu. Arkadaşlar bu fotoğraf yani efsane arkadaşlar. Ben bu fotoğrafı gerçekten iyi hatırlıyorum.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Bir önceki Mustafa Kemal Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü katmış. Sonra arkadaşlar bu bunu da bilmeyen yoktur. Ee, bunu izleyicilerinden birisi yaptı arkadaşlar. Sonra e, evet arkadaşlar geri geldim. Oh. Koşa koşa geldim arkadaşlar. Beni birisi çağırdı da e, arkadaşlar e, ben bu arada size bir şey söyleyecektim. Ama kesin bir bilgi değil arkadaşlar. Ee, şey ben bir tane kamera alacaktım. Ee, Samsung S altmış beş arkadaşlar. Yani bir ay sonra, dört beş hafta sonra arkadaşlar. Ama kesin değil. Samsung S altmış beş e, fotoğraf makinesi alacağım. Ona video da çekeceğim. Güzel vloglar çekeceğim. Ama arkadaşlar gerçekten kesin değil. Ee, şey arkadaşlar bir de bir dakika. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi bir önceki fotoğrafı da arkadaşlar biraz daha e, fotoğraf büyütmüş ve arka planı değiştirmiş sadece. Sonra bir önceki daha arkadaşlar ben bunu hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Bu hangisiydi ya? Gerçekten. Bunu hatırlıyorum. Gerçekten. Sonra bunu da hatırlıyorum. Arkadaşlar bunu hatırlamayan var mı bilmiyorum. Sonra aynen bunu arkadaşlar çok hatırlıyorum. Sonra arkadaşlar bu herhalde en eski fotoğrafı buymuş arkadaşlar. Sadece biraz oynatma yapmış. En eski fotoğrafı buymuş arkadaşlar. Ee, sonra e, sonra da arkadaşlar e, bakacağımız kişi Arkadaşlar sonra bakacağımız Minecraft evi. Evet, Minecraft evi arkadaşlar. Şimdi bakalım. Oyun Minecraft heh, evi bu. Orijinal herhalde bu. Yok lan, bu da orijinal değil arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft evinin de orijinali yok. Ee, neyse ben de kendi fotoğraflarıma bakayım. Benim fotoğraflarım nasıl değişmiş. Hemen şuradan şöyle yapayım. Aynen şu. Sonra ben de kendi fotoğraflarıma bakayım. Arkadaşlar bu fotoğraf hala duruyor ya benim kutusumda. Bu fotoğraf güzeldi, onu değiştirmeyeceğim. Ee, son fotoğrafım bu, yani en yeni fotoğrafım bu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir önceki de bu. Bunu neden kattım hiçbir fikrim yok ama bu da güzeldi arkadaşlar. Yani hakkı yenmez. Sonra arkadaşlar bir önceki de bu. Bu da arkadaşlar şey vektör olmayan yani. Sonra arkadaşlar bundan bir önceki e, bu Orçun Sungurtekin. Bakayım kamera güzel çekiyordur inşallah. Abi şöyle düzelteyim. Evet sonra arkadaşlar e, bu evet sonra da bu arkadaşlar burada nasıl çıkmışım vallahi. Burada arkadaşlar aha bu. Burada arkadaşlar saçım çok uzundu. Şuraya bakar mısınız ya? Abi şu saça bakın. Oha diyorum. Oha. Sonra arkadaşlar ee, arkadaşlar ee, sonra bu fotoğrafı katmıştım. Sonra da yine bu vardı. Bunun sadece biraz daha köşeleri yoktu. Sonra bu, sonra da bu arkadaşlar bunu neden kattığımı gerçekten hala anlayamıyorum. Çok gerçekten saçma. Hele bu arkadaşlar. Bunu ben neden katmışım? Yani bunun neresi güzel? Bunun görsel bir sunumu var mı? Yani ilgi çekici bir tarafı var mı? Yok. Sonra da arkadaşlar bunu katmışım. Buna bir şey diyeceğim. Bunu katmışım. Bunda da bu gerçekten kötü değil arkadaşlar. İyi yani. Ee, bu da arkadaşlar çok eskiler ya. Bu da çok eski arkadaşlar. Ama yine de iyi yapıyormuşum. Sonra arkadaşlar bu çok güzeldi ya. Bilmiyorum arkadaşlar şimdi bunu katar mıyım bilmem. Ama bunu gerçekten güzel yapmıştım. Sonra arkadaşlar bu <clears throat> bu kötü. Sonra arkadaşlar bu oğlum bu nasıl bir fotoğraftır ya. Keko gibi çıkmışım. Sonra bu. Sonra arkadaşlar bunu katmışım. Ben genellikle arkadaşlar düz fotoğraf çekinmeyi severim. Sonra da bu. Bunu ben niye katmışım? Bu, bu zamanları gerçekten hatırlıyorum. Sonra bu arkadaşlar bu nasıl bir tiptir abi? <clears throat> Bu nasıl bir tiptir? Bunu da arkadaşlar Adobe A Photoshop'tan yapmıştım. Bu da arkadaşlar <laughs> tost makinasıyla çekmişim bildiğin. Ee, burada bunu hatırlamıyorum, cidden hatırlamıyorum çünkü çok eski arkadaşlar. Motor geçiyor ya. Sonra arkadaşlar bu. Bu da Frost Gamer kanalında. Bu da güzeldi. Vektör çizim. Bunu ben kendim yapmıştım. Sonra arkadaşlar Crazy Melon. Sonra arkadaşlar biraz daha düzeltmişim. Sonra Frost Gamer'da. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bu nasıl bir fotoğraftır? Fotoğrafın boyutu büyük olduğundan dolayı hepsini kaplayamıyor. Şöyle. Evet. Sonra arkadaşlar bu. Yani ha bunlar bu güzel fotoğraftı. Sonra bunu biraz daha oynatmışım. Sonra arkadaşlar burada Crazy Melon. Bu da eski kanalımın adı. Çılgın Karpuz. Sonra arkadaşlar bu da abi ben çok fotoğraf değiştirmişim bu. Sonra arkadaşlar en eski abi ben bunu hatırlıyorum ya. Abi şimdi hatırladım da vallahi yüzünden. <laughs> Abi tam hatta arkadaşlar benim bir tane kanal açmıştım Crazy Melon. Şu anda arkadaşlar Crazy Melon kanalındayım. Ama kanalımın kişisel olması için adını değiştirdim. Ee, Crazy Melon buydu arkadaşlar. Yani bu hesabımın fotoğrafı buydu. Evet arkadaşlar bu kadardı. Yani bayağı gerçekten yani bir sürü fotoğraf yapmışım. Dediğim gibi kırk abone olmuştuk. O yüzden teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bye.